Ellerinize sağlık. Her şey çok lezzetliydi. Özlemişim ev yemeğini.
Afiyet olsun evlatçım. İşte evde ne varsa artık.
Sen bakma bizim hanıma. O da bilir yemeklerinin güzel olduğunu. Sen hele bir etli dolmasını ye bak. Bir de sonra parmaklarını yersin.
Arda da çok sever. Her geldiğinde yaparım onu. Ellerimi böyle öpe öpe bir hal olur. O da aramıyor ne zamandır. Şevket vallahi çok merak ediyorum. Başına bir şey gelmesinden korkuyorum. Kaç gündür gözüme uyku girmiyor.
Anne, sen de abartma istersen, zaten çocuk zar zor arayabiliyor.
Bugün yarın haber çıkar hanım. Merak etme.
Askerliğini nerede yapıyor Arda?
Erzurum Jandarma İl Komutanlığı'nda.
Merkezde mi?
Evet.
Müsaadenizle ben de ellerimi yıkayayım. Tekrardan ellerinize sağlık.
Hadi bakalım kızım. Sen de bize çaylarımızı koy.
Tamam baba.
Şevket, sevdim ben bu çocuğa. Çok efendi bir çocuk. Ne yapacak bu Fener'de tek başına?
Koskoca adam canım. Bakar başının çaresine. Belli ki yalnız kalmak istiyor. Yoksa ne işi var tek başına Fener'de?
Olsun, ben gelince ona bir sorayım, seviyorsa bir Hacer dolması yapıvereyim.
Ha bak işte en sonunda etli dolmanı yedirecek birini daha buldun. Çaylarımız da geldi.
Bekle bak, bekle. Bekle.
Eline sağlık kızım.
Şimdi sana kimi veriyorum. Tamam, sen sağ ol. Hadi kendine iyi bak kardeşim.
Alo? Arda? Oğlum. Ay ben senin sesine kurban olayım. İyi misin? Doğru söyle bak. Ha. Biz iyiyiz, iyiyiz. Biz çok iyiyiz, çok iyiyiz. Bak baban burada, Elif burada. Sağ olsun Yılmaz. Ha. Tamam ama bak ne olur arada bir ara beni, ihmal etme. Çok merak ediyorum ben seni. Ha. Oh, kuzum benim, kuzum bir tane. Kuzum hadi, hadi.